Gözlerin yar gözlerin, gözlerin yar gözlerin, gözlerin.
Bu arkamda gördüğünüz cami Yunus Paşa Camii. Ee, Yavuz Sultan Selim'in Mısır seferi sırasında bin beş yüz on yedi yılında Veziri Azamı Yunus Paşa tarafından yaptırılan ve şu anda da bakımda ama kubbesinde kurşun kaplıydı. O yüzden halk tarafından da Kurşunlu Camii olarak diye biliniyor. Osmanlı döneminde bir yere sefere gitmeden önce öncü birlikler nerede ne ihtiyaç var bunları tespit etmek amacıyla bir sefere çıkarlar. Bakarlar, burada o gördükleri ihtiyaçlardan bir tanesi burası da. Ee, Yunus Paşa Camii e, Veziri Azam olan Yavuz Sultan Selim'in veziri olan Yunus Paşa e, ordu sefere çıktıktan sonra sefer esnasındayken Mısır'dayken, ki o zaman Mısır'ı biz fethetmiştik. O zaman yapıldı bu cami ve o tarihten bugüne de özgünlüğünü koruyordu. Şu anda da Vakıflar Genel Müdürlüğü tarafından da bakıma korumaya alındı.
Benim adım Ahmet, Ürdünlüyüm. Ürdün'den geldim. Bugün e, gezmek yaptık. E, Sakarya Belediyesi tarafından yaptık. O kadar büyük bir şehir beğendim. Taraklı tarihi bir yer. Evleri çok güzel. İnsanlar sıcakkanlı. Sakarya bir başka güzel.
Tamam, ismim Şefik. Ben uh, Endonezyalıyım. Ben yirmi bir yaşındayım. Uh, şu an altı yedi aydır Türkiye'deyim. Ben şu an uh, Türkçe hazırlık okuyorum. Bölümüm Halkla İlişkiler ve Reklamcılık okuyacağım. Biz şu an Taraklı'dayız. Hı hı.
Nasıl, güzel mi Taraklı?
Ay, vallahi çok güzel. Çok güzel. Beğendim ben.
Benim adım Aruna. Ben Kazakistanlıyım. Buraya Türkiye'ye geldiğime bir yıl falan oldu. Şimdi e, Sakarya'nın dışından biz Taraklı tarihi bir yerine geldik. Burada e, arkamızda çınar ağaçıdır. Çınar, çınar ağaçını hayatımda ilk defa görüyorum. Çok beğendik. Ee, e, gelecek sene burada Türk Dili ve Edebiyatı'nı okuyacağım. Türkiye'nin tarihini hepsini bilmek istiyorum. Çok beğendim Türkiye. Türkiye'ye çok teşekkür ederim. Böyle bize gezi, e, gezi gösterdiği için çok teşekkür ederiz.
Benim adım Ammar, Yemenliyim. Suudi Arabistan'dan geldim. Burada Türkçe hazırlanak okuyorum. Benim bölümüm makine mühendislik.
Burada burada e, Taraklı'ya Taraklı'ya geldik. Çok güzel bir yer. Hava hava sıcak ama güzel. Ağaçlar güzel, yemyeşil.
Merhaba arkadaşlar, benim adım Ayzada, ben Kazakistanlıyım. Şimdi ben Sakarya Üniversitesi'nde Tomer'de okuyorum. Gelecek yılda siyaset bilimi kamu yönetiminde okuyacağım. Ee, şimdi biz Taraklı'ya geldik, yani gezmek için arkadaşlarımız ile. Burası çok güzel, çok beğendik. Sizlere teşekkür ederiz.
Merhaba, benim adım Ali. Ben İranlıyım. Ee, Sakarya Üniversitesi'nde e, diş hekimliği öğrencisiyim. Ee, ben e, gerçekten Sakarya'yı çok seviyorum. En Türkiye'nin en güzel şehirlerinden bir tanesidir. Sakarya büyük şehrin e, bize bu imkan verdiği için çok teşekkür ederiz.
Gündüz, gece, Ekrem Yüce.